Araya araya bulsam izini, İzinin tozuna sürsem yüzümü, Hak nasip etse görsem yüzünü. Ya Muhammed, canım arzular seni. Bir mübarek sefer olsa da gitsem, Kâbe yollarında kumlara batsam, Hub cemalin bir kez düşte seyretsem, Ya Muhammed, canım arzular seni. Ali ile Hasan-Hüseyin anda, Sevgisi gönülde, muhabbet canda. Yarın mahşer günü ulu divanda. Ya Muhammed, canım arzular seni. Yitirdim o dostu bilmem ne yanda. Sevgisi gönülde, muhabbeti canda. Yarın mahşer günü ulu divanda. Ya Muhammed, canım arzular seni. Yunus senin medhin eder dillerde. Sevilirsin bütün gönüllerde. Ağlaya ağlaya gurbet ellerde. Ya Muhammed, canım arzular seni. Ya Muhammed, canım arzular seni.